Marketçi, TOMRİS Lila, markete geldik. Merhabalar marketçi.
Merhabalar.
Ya ne güzel şeyler var. TOMRİS Lila nerede paran? Paranı ne yaptın? Ha, tamam. Şimdi marketimizden alışveriş yapacağız. Oo TOMRİS Lila, burada neler var böyle? Marketçi ne güzel bir marketin varmış senin. Hii, İnanmıyorum. Danino yoğurtlar var. Ay bu ne? Krem çikolatalar var. Bunlar var. Bir dakika TOMRİS Lila, ama hepsini alamayız. Ne koydun sepete? Oo, bir sürü şey koymuşsun. Öde bakalım onların parasını.
Neli koydum?
Ne koymuşsun? Hüptirik, çikolata, bir de bisküvi koymuşsun. Tamam, hadi öde onların parasını. Marketçi kaç para bunlar?
Hemen bir bakayım.
Hadi bak bakalım. Hey, TOMRİS Lila çok güzel bunlar ya. Bakar mısınız şu markete ya? Şu markete geleyim de hepsinden alayım ben ya. Ay TOMRİS Lila çok güzel şeyler var. Her şey var bu markette. Abur cuburların hepsi var. Koyuyorum sepetine, tamam mı? Öde.
Tamam.
Hadi öde bakalım.
Ödedim.
Aldınız mı parayı? Tamam TOMRİS Lila, ver parayı, hadi gidelim.
yirmi iki T L gerek.
Tamam, hadi koy onları. Ya TOMRİS Lila sadece paramız bunlara yetti.
Bir de bunu alalım.
Neye? Marketçi bize bunu verir misin?
Hmm. Parasını yetiyor mu bir bakayım. Eğer parası pa ondan biraz çoksa alamazsınız.
Hmm. Tamam. Ay TOMRİS Lila paramız yetmezse vermeyecek marketçi bize. Ama marketçi bizim canımız çok çekti bunları. Yetti mi marketçi paramız?
Bakayım.
Yetmiyor mu?
Parasına ilk önce bir bakayım.
E bakın hadi. Buraya bakın ya, bir sürü şeyler var. Hepsini alasım var. TOMRİS Lila çek elini, hepsini alamayız ki anneciğim.
Parası otuz üç T L.
Onu da mı istiyorsun? Ama otuz üç T L'miz yok ki bizim.
Parası otuz üç T L. otuz T L verseniz de olur.
TOMRİS Lila. otuz T L versek olurmuşuz. Hadi al da gidelim TOMRİS Lila.
Tamam.
Hadi koy sepetimize. Ay çok güzel abur cuburlar var. Ay bu market çok güzelmiş. Marketçi bay bay. Marketçi.
Efendim?
Yine ben geldim.
Hoş geldiniz.
Ben de bir adet bundan istiyorum.
Evet.
Al. Al tut hadi.
Ben de bunu yiyeceğim.
Bir tane bundan istiyorum. Bir tane de düdük şeker istiyorum.
Ben de bunu yiyeceğim.
Ondan aldım sana anneciğim. Aldım bak marketçinin elinde. Hepsinden aldım sana anneciğim. Tamam alayım.
Ödeyeyim.
Teşekkür ederim. Ay TOMRİS Lila bakar mısın? Neler aldık marketten? Gel. Bir adet jelibon aldık. Bir adet daha Barbie'li jelibon aldık. Düştü elimden.
Ben de aldım.
Ay ben bunu çok seviyorum. TOMRİS Lila bu benim olsun mu?
Bir de olsa
Ay teşekkür ederim.
hemen bu benim olsun.
Tamam. Tamam, o da senin olsun. Ay düdük şekeri de çok severim. TOMRİS Lila bu da benim olsun mu? Ay teşekkür ederim. TOMRİS Lila bu en sevdiğim, en sevdiğim, bu da benim olsun mu?
İsterseniz sufle de var.
Bir tane üç T L var.
Tamam. Bunlar benim oluyor. Bunlar da senin. Bana bunlar, sana da onlar. Çok güzel bir şey oldu.
Bunu
Sana kalmadı mı? Ay, Tomris Lila'ya kalmadı. Hepsini ben aldım.
yok ben karnım. Yok ben karnım. Ben bir tane daha yemeyeceğim.
Tamam, bunlar benim olsun, onlar da senin olsun. Oo, bir sürü ama üzüldüm sana. Sana kalmadı. Bu çok lezzetliydi. Tomris Lila'ya kalmadı. Paramız yetmedi. Sadece bu kadar alabildik. Ama Tomris Lila'ya bunlar kaldı.
İsterseniz birkaç tane alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Bizim paramız yok marketçi.
Ya da bedava alabilirsiniz.
Aa, marketçi bize bedava verecek.
İlk, ilk gelen kişi olarak size bedava.
Bize verecek ilk geldiğimiz için buraya market yeni açıldı. Oo, Tomris Lila iki tane oldu bak. Çok güzel, çok güzel bir market burası. Çok tatlış bir marketçisin sen. Tomris, Tomris Lila, bak şekerlerim var anneciğim. Hem de bir sürü şekerler. Gördün mü? Şimdi sana bunları vereceğim ama önce saklayacağım, sen de bulacaksın, tamam mı?
Tamam.
Çık bakalım dışarı şimdi. Çık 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 çık. Kapıyı da kapatayım. Heh. Şunları da bir güzel saklayayım. Acaba nereye saklayayım? Bir tanesini buraya saklayayım. Bir tanesini de dur, açılmadı orası. Şuraya saklayayım. Hmm, sakladım. Bir tanesini de buraya saklayayım. Tamam, bir tanesini de şöyle şuraya.
Bana ver.
Hayır, sakın geleyim deme. Kapat kapıyı, kapat. Kapat. Heh, bir tanesini de şuraya koyayım, şöyle şunları da. Tamam. Ha, şekerlerimi sakladım. Çok güzel şekerlerim var. Tomris ile çok beğenecek hepsini. Çok çok güzel şekerlerim var. Hepsini sakladım buralara. Tomris ile gel. Hadi bul bakalım neredeymiş şekerlerim. Hadi bul. Nerede şekerlerim anneciğim Tomris Lila? Nerede bebeğim? Nerede şekerlerim? Bul bakalım hadi, nerede olabilirler? Ha? İyice bak bakayım. Oo, bir tanesini buldum. Ver bana. Ver bana. Şimdi diğerlerini bul anneciğim. Nerede? Bul bakalım. Hiç o taraflara gitmedim anneciğim. Hiç o taraflara saklamadım bebeğim. Hadi bakayım bul. Nerede anneciğim? Aa, diğerini de buldun. Ver. İki. Diğerleri nerede olabilir? Aa, diğerlerini de buldu. Ver bakalım. Aferin sana. Ya çok güzelmiş bunlar ya. Gel bakalım neyliymiş bunlar, gel. Gel bakalım neyliymiş bunlar. Bakayım şekerlerim. Hmm, yeşil şekerim var. Ona, ona yüzünü göreyim bir senin.
Bakayım. Oo, kolalı şeker. Aynı çikolatalı şeker gibi duruyor Tomris Lila. Çok güzel.
Bu da, bu da elmalı.
Evet, elmalı da var. Böyle çilekli de var. Hmm, ver bakayım bana. Bana ver.
Ben bunu yiyeceğim.
Hangisini? Tamam, ver bana, ver bana. Şekerlerim var. Şekerci, şekerlerim var. Çok güzel şekerlerim var. Yeşil, kırmızı, şekerli. O, onu da aldın. Birini geri verdi. Şekerlerim var. Şekerlerim var. Çok güzel şekerlerim, biliyor musun Tomris Lila? Bak, onu da